Mustafa İSLAMOĞLU hakkında bilgi, soru, cevap. Bu şahıs e, ehli sünnet vel cemaatın dışında görüşler serdetmektedir. E, bu hususta Arifan dergisinde önümüzdeki aydan itibaren reddiyeler yapacağım. Hangi kitabında ne demiş, ne yapmış ehli sünnete muhalif, bunları tek tek reddedeceğiz. Reddiyelerinde beyan edeceğiz. İnsaflı insanlara sunacağız. Ee, internet sohbetlerimde bu adreste e, bu hususta e, bazı sohbetlerin içinde bilgiler neyi inkar ettiği, neyi reddettiği, neyi ne yaptığı beyan edilmiştir. Dolayısıyla bu kişinin sohbetleri dinlenilemez. Ee, bize soruyorsanız kitapları da okunamaz. Çok zararlı, te- tehlikeli, yanlış bilgiler karmaşa açıklamaktadır. Yani mesela Şia'nın görüşü budur dese anlayacağım. Ehli Beyt'in görüşü budur diyerek Şia'nın pis bir görüşünü Ehli Beyt'e mal ederek yani böyle büyük iftiralara varacak şekilde e, bilinçli e, yanlışlar içermektedir. Dolayısıyla e, kitapları da okunamaz, sohbetleri de dinlenemez. Bize soranlara göre.